Arkadaşlar Vegas Gangsteri 2. bölümdeyiz. Dün ilk bölümü çekmiştim hatırlıyorsanız. Hadi. Heh, doldu. Lan neye bastık? Ha, şeye bastık tamam. Ha, siz şey yapmadan önce ben kıyafet falan aldım adama. Bu arabayı teslim ettik. Siz bakmıyorken işte siz işte bunu çekmeden önce çektim dün. Ondan sonra bunları aldım işte. Heh. Ne? Şeytana oy. Yıkım. Yıkım hangisi? Yıkım. Yıkım hangisi ki? Kastı. Yıkım yıkım. Lan oğlum yıkım hangisi lan? Yıkım. Ha bu. Tamam. Bundayız. Teslimat. Kasa alacağız. Evet. Her bölüm, her şeyde bir görev yaparım belki. Can düşmanı olduğunu söyledi. Evet, ne olmuş? Can düşmanınız da benim hayatımda nasıl yapacak?
There's not a problem in the world that money can't buy. Or, no, that's not right.
Siz okursunuz.
Fixes everything.
Ben okuyorum. Tek sorun şu ki bir süre önce Karen'in mali işlerin başına zor durumda soktu. Oğlum bu yüzden eski bir arkadaşıma iyilik istedim. O da karşılaştığımız yere mangır dolu bir çanta bıraktı. Gidip için... Üf, siz okuyun ya.
To the negotiation table.
Arkadaşlar lütfen abone olun. Videoma baktım. Bir kişi bile beğenmemiş. Sadece ben beğendim. <laughs> Siz beğenmemişsiniz Vegas videomu. Minecraft videosu atıyorum şimdi YouTube'a. Atıyor kendi. Video izleyenler zaten biliyordur. Ay, video çekenler zaten biliyordur. Lütfen abone ya da beğenin beni. Benim neyim var? Allah Allah. Dediğin yere geldim ama burada bir sürü kişi var. Ne? Tamam geç. Adam döveceğiz. O kadar basit yani. Ben bu oyunda bütün görevleri bitirdim. İlk bölümde söyledim mi bilmiyorum. Geber.
Woohoo! Dan, dan, dan. GTA Vice City belki çekerim. Belki ama. GTA Vice City arkadaşım indirdi, bana da indirecek. İndirebilirse tabii. Uzun bir süre video çekmeyebilirim. Haberiniz olsun yani. Çak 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 çak, döv adamı, döv döv. Uhu, geber patates. Tün tün. Oğlum benden güçlüsü yok. Herkesi mi döveyim? Bak bunu da döveyim mi? Belirlenmiş bölgeden ayrılma. Ha, bu aslında GTA serilerinden çalınmış bir oyun. Kopya çekilmiş. Tamam, paket bende. Tamam geç. Şimdi al, elmas verecek. Ne diyor? Yüksek hasar ürünleri. Tamam, ne yapacağız? Aç. Oğlum anahtar mı? Devam et. Oynat simgesine tıkla. Oynat şimdi. O herifleri. Neyse. 7 tane. 12 ne ara oldu lan? Neyse. Dükkan. Ücretsiz. İğrenç. Bakalım. Şey geldi. Buradakini açtık da. Şuradakileri aç. Bunu açmadık. Aç bir. Dönüştür. Aç. Bu bende de vardı. Güzel bir silah arıyorum. Ama param yetmeyecek kadar pahalı. Tek şuna yeter. Onu da bunu mu aldım? Bunu alayım. Etkinlikler, çete. Bir çeteye katılalım. Elise, Lord of Vegas. Not. Daha çok çete bul. Not. Ne? Seri. Heh, bu. Türk arıyorum. Evet. İşte bu. Kendi çetemi kurmuştum ben bir kez de şimdi o kadar param yok. O zaman bir şey, bunu da oynayayım. Öyle bitireyim. Her şeyde iki şey yaparım belki video.
Şu oğlum çık ha. Aa, jet gibi uç görevi güzel sanıyordum ama hiç beğenmedim. Jet'e biniyoruz. O kısım güzel. Jet araba gibi. Yani patlıyor falan. Öyle araba alıyorsun bir de jet alıyorsun, öyle olmuyor. Sadece jet alıyorsun, jet araba gibi çıkıyor. Aracın P yerinde yazıyor var ya. İşte öyle çıkıyor orada. Aracın P yerinde yazıyor, çıkıyor. Orada da jetin. Çünkü ben bir kez jet almıştım. Ben bu oyunun ustası oldum be. İğmenin arkadaşıyla buluş. Two, one, go. Tu, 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 tu. Lan, lan, oha. Oğlum ters döndük lan, ne oluyor? 10, 12. Ulan yetişeceğim lan size. Kazanacağım lan. Geliyorum. Bekleyin. Güzelmiş. Güzel diyor ya. Allah! Oha! Oha! Yuh! Adama bak ya. Bir kişi var arkamızda, o da bizi geçecek. Allah! Sür sür sür. Jet gibi uç. Rüzgardaki yaprak. Yaprak rüzgarda. Dun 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 dun. Ahaha. Ne oldu lan? Woohoo! Aferin lan İmen. Woohoo de işte öyle. Eğlen istediğin kadar. Sür sür sür. Ahaha.
<laughs> Haha al sana eblek dedi. Ah ah lan. Oğlum daha ne kadar hızlı gideyim? Uzun bir yarış yapmışsınız. Birinci benim, nasıl daha hızlı gideyim oğlum? Benim önümde yok ki. Haritada bile kaybettim onu. Göremiyorum. Aa, gördüm. Ah. Güzel. Tabi güzel diyeceksin oğlum. Hem de güzellerin en ötesi. Woohoo, bitti arkadaşlar.
Seems like you could really
Kim arıyor? Ben Karen, meşgul müsün? Kulübe gelecektim. Vera ile konuşmalıyım.
Well, when you get a chance.
Fırsat bulursan gel görüşelim. Bir işte sana ihtiyacım olabilir. Denen herif dedi ki Karen. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Bay bay. Bir dahaki videolarımda görüşürüz. Bye.